Canı da az bak. Batu bir long atıyorum.
Elbow, elbow, elbow.
Bir tane o da o da o da o da. 10 canı var, 10 Semih, 10 canı var. Helal. Çöz, çöz.
Nice lan.
Nice, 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 nice. Let's go. Hadi döndü oyun.
Yunus'um hoş geldin. Eyvallah kardeşim.
Drone koyuyorum.
Uzun var.
Beyzun'a. Bekle, bekle.
At.
3 Beyzun.
Tamam.
Doğru diyorsun. Yelpazeyi değişiyorum. Fatih Kılıç amına koyayım.
Var helal aslan.
Side
İki tane daha, iki tane daha, iki tane daha oğlum.
Jet side bir can. Kaldırdı
Beyzun kaldırdı. İlk sağ, ilk sağ, ilk sağ, ilk sağ.
TP attı Omen. Omen TP attı.
Fake.
Kuruyor biri.
Biri ilk sağ Batu.
Kuruyor mu? TP'ye giriyorum kanka.
Pikliyor solda, sol.
Semih üstünde. Aa Semih de vurdu.
Biri ilk sağ.
Karşılaşma bulundu.
Jet'i gördün mü Batu sağda?
Yok.
Jet ilk sağ hala. Ona insta pick atacağım. Insta pick atıyorum. Öldü. Site içi öldü.
Uzun helal.
Bir tek bir kişi daha var.
Tipi tipi.
Hookah.
Hukkada hukkada hukkada. İlk sol kutuda kutuda.
Site saklanacağım.
Aa kanka.
Hello. Geldim.
Sol.
Hoş geldin.
Güzel. Hadi.
Aynen.
AP yap. AP yap.
Nerede?
AP arkası.
Atıyorum smoke'ları. Side sağ sağ.
Yakın sol görmedim.
Rus'un yalnız öldükten sonra hata yaptıktan sonraki şeyi. Bak şuradaki tepkisi aynı ben değil mi?
İlk sol kutuda kutuda.
Site saklanacağım.
Aa kanka.
Kanka.
Aynen.
Cypher hamam.
Bak bak.
Görmedim.
Futbolistin solidliğine bak.
Atıyorum smoke'ları. Side sağ sağ
Yakın sol görmedim. Backside'da Jet. Girişte trap var girişte.
Cypher buradaydı. Cypher buradaydı.
Girişte trap var.
Cypher hamam.
Duvarın var mı kanka?
Var var.
Hamam üstü, hamam üstü, hamam üstü.
Hamam, hamam tarafı smoke'tan vurdu.
Bench falan.
Ultim var kanka.
Heaven'da.
I think not playing Sentinel on this map is
Ultin geldi. Sağa çık ha.
Bir tane daha
kinda really
Hayır. 3 5 3 5.
True.
I don't care if you wanna go Sova, just go Sova.
Sıkıntı yok.
Sova is OP.
Hamam bir. TP oldu bir de. TP oldu bir de.
Evet. Biri TP oldu. Hamamdan geliyor. Ya da short gelir belli olmaz.
Drone'luyor biri.
One of those sentinels that, you know,
Belli olmaz.
Lambayı al Ufuk bence.
give you info on the map.
Short'ta short'ta biri.
Yeah.
Biri short var.
Bir canım var lan, heal var mı?
Short var.
Short öldü.
Yeah, it's fine.
Nice oğlum.
Güzeldi güzeldi.
Helal helal helal.
Cypher'da bu arada. Orada olabilir adam.
Nice.
Elbow alın böyle iki kişi falan.
Gidiyor galiba.
Sıkışmayın, agresif oynamanın lazım.
Ben CT'yi kapatmaya çalışacağım.
Bak buradaki sakinliklerine bak.
Ben piklesem mi ya?
Pikle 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 pikle, hepsi de oraya bakıyor.
Çıktı.
Geri çıktı çıktı.
Son adam iki ve
Side-
Bomba bırak
Numaralara karnım tok rüzgar
Beraber.
Emre sen ölmemeye bak.
yetmez.